Yolculuğumuz kendilerine uygun bir hücre arayan hormonlarla başlar. Hormonlar hücrenin yakınına geldiklerinde önce kendilerini kabul edecek bir kapı ararlar. Hücrenin kapıları bilinçli bir sistemle çalışır. Kapıya gelen her tür molekül incelenir, hücreye yararlı olup olmadığı belirlenir. Kapılar sadece yararlı moleküller için açılır. Eğer zararlı bir yapı, örneğin virüsler hücrenin kapısından girmeye kalkışırsa durum değişir. Hücre kapısı bu maddeyi analiz eder, zararlı olduğunu belirler ve kesin biçimde reddeder.
Hücrenin kapısından içeri girdiğimizde ise Profesör Denton'un belirttiği gibi olağanüstü bir teknoloji ve bizi şaşkınlığa düşürecek bir komplekslikle karşılaşırız. Kapıdan içeri giren hormonlar, enzim adı verilen ve hücre içindeki işleri düzenleyen özel proteinler tarafından hemen kontrol altına alınır. Enzimler eğer ihtiyaç varsa hücreye yeni giren hormonları hemen kullanıma sokarlar. Eğer bu hormonlara o anda ihtiyaç yoksa onları hücrenin Golgi aygıtı isimli depo bölümüne özenle yerleştirirler. Bazı moleküller, örneğin şeker moleküllerini taşıyan insülin ise hücre kapılarından sığamayacak kadar büyüktür. Hücrenin bu büyük moleküller için tasarlanmış özel bir sistemi vardır. Hücre, insülini alabilmek için zarından dışarıya özel bir bölme uzatır. Dışarıdaki insülin bu bölmenin içine çekilir ve elbette bu sırada sıkı bir güvenlik kontrolü yapılır. Bu şekilde içeri alınan insülinin üzerindeki şeker molekülleri özel taşıyıcı enzimler tarafından dikkatle toplanır. Enzimler, insülinden aldıkları şeker moleküllerini hücrenin enerji santrali olan mitokondriye götürürler.
Mitokondrinin görevi, kendine ulaştırılan enerji içeren molekülleri parçalamak ve bunları hücrenin kullanabileceği şekilde yeniden sentezlemektir. Mitokondride çok karmaşık reaksiyonlar sonucunda üretilen A T P adlı enerji paketleri yine kusursuz bir mekanizmayla hücrenin gerekli bölümlerine transfer edilir.